Değerli izleyenler, Önce Sağlığa hoş geldiniz. Önce Sağlık'ta her hafta olduğu gibi sağlık konusunda, göz hastalıkları konusunda sizleri bugün yine bilgilendirmeye devam edeceğiz. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hemen sizlere stüdyo konuğumu takdim etmek istiyorum. Bugün deha T V stüdyolarında Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız Operatör Doktor Özge Güngör Akkuş hanımefendi var. Özge Hanım hoş geldiniz stüdyolarımıza hocam.
Hoş bulduk.
Tabii malum yoğun bir gün ardından stüdyoya geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Tekrar teşekkür ederim, konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, değerli izleyenler, bugün göz hastalıklarından retina hastalıklarını konuşacağız. Retina hastalıkları ile ilgili e, hocamızdan e, toparlamış olduğumuz çok sorulan soruları kendisiyle paylaşacağız. E, ayrıyeten göz hastalıklarıyla ilgili de e, sorularınız, sorunlarınız var ise bana WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattından sorularınızı e, online olarak Özge Hanım'a da sunacağım ve aynı zamanda da cevaplayacak Özge Hanım bizlere. Hocam malum retina, e, retina hastalıklarında tabii her göz doktorunun kendisine göre hocam sevdiği, bakmaktan bir keyif aldığı e, bir e, mutlaka bir göz hastalığı vardır herhalde.
Evet, evet, evet.
Siz de retinacı diye tabir etsek doğru olur mu bilmiyorum hocam. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, e, bizim göz hastalıklarında bir üst uzmanlık yok aslında Abdül.
Evet.
Yani mesela dahili branşlarda, çocuk hastalıklarında filan e, ihtisas sonrasında üst ihtisaslar. İşte mesela romatoloji, endokrin gibi üst ihtisaslar var ama bizim göz hastalıklarında henüz yok. İleride belki olur. Ama biz mesela dokuz on asistan giriyoruz bir dönem. Ama orada bile mesela bir üçümüz işte kornea seviyoruz. O bölümde daha çok e, paylaşımlarımız oluyor, hasta bakmalarımız oluyor.
Evet.
Bir başkası glokom seviyor. Bizim retina, ben Ankara Numune Hastanesi ihtisaslıyım.
Evet hocam.
E, retina uzmanlarımız da şu an halen Türkiye'nin e, çok önemli hastanelerinde şef ve hocalık yapıyorlar. O yüzden onlardan da tabii insan etkileniyor. O yüzden çok severim.
Tabii.
Ee, hala da bulunduğum yerde de biz bunu aktif olarak da yapıyoruz. Volkan Hocam da aktif olarak retina hastalıklarıyla çok uğraştığı için fırsatımız da oluyor.
Evet hocam.
Her türlü e, tetkikimiz, tedavi yöntemimiz de olunca bilgilerimizi de güncel tutabiliyoruz.
Tabii, tabii ki.
E, bir de göz hastalık, göz tabii çok değişken, e, bir de teknolojiyle çok ilişkili bir branş. Yani on beş sene önce yaptığımız tedavileri yapmıyoruz artık. Muhtemelen on beş sene sonra da yapmayacağız.
Evet.
E, ve bir konu hakkında böyle birazcık daha spesifik çalışınca ya da en azından biraz daha fazla ilgilenince E, bir konunun derinliği oluyor. Bu sefer sen hem kendi kişisel gelişimin adına hem de hastalara fayda adına da daha güzel oluyor.
Evet.
Yani biz şimdi rutin poliklinik yapmıyor muyuz, çocuk bakmıyor muyuz, katarak ameliyatı yapmıyor muyuz, glokom bak hepsini yapıyoruz.
Tabii ki.
Ama ayrıca böyle sonrasında da işte akşam eve gittiğimizde bu konuda e, çalışıyoruz, okuyoruz. Bir sürü tetkik çıkıyor yeni. Kendim yani on beş sene, yirmi sene önce öğrendiğimiz bilgilerle bu işi ömrünce yapmak mümkün değil. Öyle bir şey yok artık yani.
Evet, evet hocam.
O yüzden e, seviyorum. Bir de retina hastalarının da böyle bir kanaatkarlığını da seviyorum. Çünkü bir retina hastalıkları ciddi görme azalması yapan hastalıklar tabii.
Evet, maalesef.
E, ve çok sıkı izlem gerektiren hastalıklar. Bazen öyle diyorum yani kendi annemin babamın rahatsızlıklarından çok iyi bildiğim hastalarım var mesela. Yani üç ayda bir, ayda bir gördüğüm, şekerleriyle, tansiyonları nasıl, kolesterolleri nasıl diye çok ilgilendiğim.
Evet hocam.
Böyle bir bağımlılık da oluyor, onu da seviyorum.
Evet hocam.
Karşılıklı böyle götürüyoruz. <laughs>
Evet, hatta geçtiğimiz programlarda hocam bir izleyicimiz, e, biraz önce size de konuştuk, Van'dan galiba gelmiş, operasyonunu yapmışsınız. Teşekkür için bizim kanalı da aramış.
Evet.
E, onu da ben buradan ileteyim.
Teşekkür ederim, çok sağ olsun.
E, güzel bir şey tabii, yani en büyük manevi mutluluk bu olsa gerek hocam.
Tabii. Aynen, tabii sizin sayenizde bu yayınların güzelliği burada.
Tabii bilgilendirme amaçlı tabii ki nihayetinde gayet güzel oluyor.
Çok Türkiye'nin. Aynen, aynen.
İnsanlara bilgiyi paylaşmak da en güzeli olsa gerek.
Aynı şekilde, aynen.
Peki hocam bu retina ile ilgili, e, tabii ben direkt retinacı demiş gibi oldum ama bulundum ama e, retina nedir hocam?
Estağfurullah diyeyim. <laughs>
Bu gözümüzde neresidir? Ayrıca sarı nokta nedir? Bunları bir açabilir miyiz hocam biraz? İzleyicilerimize de bilgilendirme anlamında neler söylemek istersiniz?
Tabii. Şimdi retina gözün en iç tabakası. En dışta bir sert tabakamız var. Ortada bir damar tabakamız var.
Evet.
E, Görselde de görüldüğü gibi retina burası. E, A tabaka Türkçe ismi.
Evet.
Burada birçok hücre var. dokuz hücre katı var. E, Gözün en tabii hassas e, sinir tabakası burası.
Evet.
Ortada gözüken daha pembe,
Bir tam ekran yapabilir miyiz arkadaşlar? Bir izleyicilerimiz de görsünler.
ortada gözüken daha pembe böyle çanak gibi alan da sarı nokta diye bilinen, e, çok keskin görmeden, renkli görmeden sorumlu olan, e, vücudun kanlanması, vücudun kanlanması en fazla olan e, yeri.
Evet. Şu an tam ekranda hocam. İzleyicilerimiz de görüyorlar.
Bu sarı yuvarlak olarak gözüken şey göz siniridir. Oradan çıkan damarlar ve sarı nokta.
Evet hocam. Evet hocam.
E, muayenede, e, muayeneye geçeyim mi? Abdül? Muayenede şöyle, e,
Buyurun hocam, anlatmak istediğiniz varsa tabii ki.
şimdi hasta birkaç görselde daha gösterdim.
Evet, devam edelim hocam isterseniz.
Evet, evet, devam edelim Abdül.
Devam edelim görselleri. Evet.
Burada dediğim gibi en dışta bir sert beyaz tabaka var. Ortada kırmızı bir damar tabakamız var. En içte de örtü gibi gözün iç yüzeyini saran retina tabakamız var.
Evet hocam. Evet, yine devam edelim arkadaşlar görsellerle.
Dediğim gibi burada on, o minnacık tabakada ki iki yüz mikrondur, yani sıfır iki milim, yani bir soğan zarı kalınlığındadır.
sıfır iki. Evet. Evet hocam.
Ee, burada bir soğan zarının içinde dokuz tane hücre tabakası var.
Evet.
Bunların hepsinin ayrı fonksiyonları var. Evet, çok organize bir şey.
Evet, gerçekten inanılmaz bir şey. Evet.
Şimdi insanlar biliyor, yani şimdi robotik kodlama falan meşhur oldu.
Evet.
Şimdi retinanın görevi bu. Yani görüntüyü robotik kodlara çevirip beynin algılayacağı şekilde jeneratör, yani translate ediyor.
Evet.
E, bu, bunu e, sonra görüntü olarak biz algılıyoruz. Çeşitli yüzeylerinin çeşitli fonksiyonları var. Aynı şekilde ben e, görüntünün geç, geçeceği yollar açısından bunu yazdım.
Evet hocam.
En önce korneamızdan. Mesela bazen hastalar geliyor, benim retinam çizildi diyor yani. Retinayı çizemezsiniz. Böyle elle e, çizilen kısım kornea, saydam kısım.
Tabii, bir şey değil. Evet.
Oradan göz bebeğiyle görüntü giriyor ve sarı benek. En önce sarı nokta diye anladım.
Evet, sarı nokta.
Bu sarı nokta önemli çünkü iler yani bahsedeceğiz. Sarı nokta hastalığı ne yazık ki çok sık karşılaşıyoruz.
Evet, maalesef.
Hastalar evet bunu biliyorlar. Buradan çeşitli duyu hücreleri, sinirleriyle beynin görüntü merkezine görüntü ulaşıyor.
Evet.
İşte muayenede ilk biyomikroskopa oturduğumuz zaman gördüğümüz görüntü bu.
Evet hocam.
Daha sonra biz bu siyah alan ortadaki göz bebeğidir.
Evet.
Daha sonra ilerletelim. Biz damlalarla göz bebeğini büyütüyoruz.
Büyütüyoruz. Evet.
Tabii bu damlayla büyütme çoğu hastada biliyor. Biraz tabii rahatsızlık verici bir şey. Birkaç saat ciddi görme bulanıklığı yapıyor.
Evet.
Ciddi ışık hassasiyeti yapıyor. Ama şimdi rutin poliklinik koşullarında her insanın göz bebeğini büyütmüyoruz. Bazıları zaten diyor araba kullanacağım ben, işe gideceğim, sınavım var. O şekilde hani bir göz bebeği küçükken de biz kabaca bir retina değerlendirmesi yapabiliyoruz ama hele böyle spesifik retina hastalıklarında kesinlikle büyütülmeli.
Evet.
elli yaşın üstünde mutlaka bir altı ayda bir damlalı muayene yapılmalı. Çünkü öyle daha keskin görüş görebiliyoruz.
Evet, tabii.
Büyüttüğümüz damla etkilediği zaman bu şekilde gözüküyor.
Hmm.
O göz bebeği kocaman oluyor.
Evet hocam.
Bizim görüşümüze böyle müsaade ediyor. Şey mercek genişliyor.
Evet, detaylı görmenize.
Aynen. Genişlediği zaman arkada bu, bu görüntüyü görüyoruz.
Gözün arkası.
Gözden göz sinirini, sarı noktayı, damarları ayrıntılı olarak görüyoruz.
Evet. Var mı başka görselimiz? Evet, bir muayene.
Evet, buradan herhalde tetkiklere geçti Abdil.
Evet. Şimdi biz tabii hemen buraya geçmeyelim.
Evet.
Ee, hocam şimdi bu e, sarı noktadan bahsedecek misiniz? Biraz o konuyu açalım mı yoksa normal retina muayenesinden başlayalım isterseniz.
Retina muayenesinden başlayalım.
Tabii buyurun.
Biz işte retinayı böyle e, özel merceklerimiz var. E, işte yetmiş sekizlik, doksanlık diye tarif ediyoruz.
Evet.
Onlarla e, değerlendiriyoruz. Bir şüphelendiğimiz zaman işte burada bir de damarda bir sorun var veya sarı noktada bir problem var dediğimiz zaman da retinanın kendine spesifik tetkikleri var. Yani bizim göz hastalıklarının öyle kanla, röntgenle, M R'la, tomografiyle pek işimiz yok.
İşimiz yok.
Bizim kendi özel optik koherans tomografi diyoruz. Fundus floresan anjiyografi. Daha bu optik koherans tomografinin anjiyosu çıktı şimdi. Birçok böyle spesifik tahlillerimiz var. Oradan sonra oraya geçiyoruz. Görselde e, çoğu hasta retina hastası biliyor. Anjiyografinin damar yoluyla ilaç ilacı verip, radyoaktif ilacı verip e, damarları görüntülediğimiz anjiyonun bir görseli var.
Evet.
Bir teknik personel aracılığıyla çekiyoruz. Bu da gene bir optik koherans tomografi görseli. Bu, bu aynı şekilde optik koherans tomografinin e, çıktılarının, bunu hastaların çoğunun elinde bu şekilde, zaten başka yerden gelen hastalarda da genelde bu oluyor.
Hmm.
Şimdi optik koherans tomografi dört beş yıldır var. Biz anca bunun daha çözümlemesini yaparken şimdi bunun anjiyosu da çıktı.
Hmm.
Şimdi onu çalışılıyor artık.
Evet.
Şimdi en ücra devlet hastanelerinde bile optik koherans tomografi var.
Evet.
Ee, o yüzden hastalar şanslı. Burada hastalıklara geçti artık Abdil.
Evet. Onu yine döneriz, bakarız hocam.
Onlara evet.
Ee, peki hocam bu retina muayenesi o zaman hastayı çok böyle hani yoran bir şey değil. Hani diğer branşlara göre baktığımızda hocam hani hasta gayet konforlu bir şekilde gelip muayenesini olup
Aslında evet, bir yerde oluyor. Hani en azından işte röntgene bir gün alma, M R'a bir gün alma, işte kanı bekleme öğleden sonra ya da on gün sonra çıkacak.
tabii yeniden gel tabii
Öyle değil. Yani biz böyle belki iki saat içinde bütün tahlilleri toparlarsak tanıya ve oradan tedaviye planlayabiliyoruz.
yapıyorsunuz. Tabii. Peki hocam en sık görülen retina hastalığı neler? O konuda neler söylersiniz?
Poliklinik, ben de birkaç onun görselini getirdim ve düşündüm. Yani en çok rastladığımız özellikle diyabet, diyabete bağlı göz tutulumu.
Diyabet. Evet.
Ondan sonra hipertansiyonla, hiperkolesterolemiyle, ileri yaşla alakalı ve bazı kan hastalıklarıyla alakalı gördüğümüz retina vasküler hastalıkları. Burada mesela görselde burada üst tarafta arter tıkanıklığı var Abdi.
Hmm.
Arter tıkandığı için yani e, atar damar tıkandığı için bazen e, e, tıbbi terimlerin Türkçesini de zorlanıyorum.
Evet hocam. Evet. <laughs> Evet hocam.
<laughs> Atar damar tıkandığı için üst tarafta ciddi bir iskemi, yani kanlanmama durumu var. Alt taraf normal. Bir önceki görsele gelebiliriz.
Evet.
Bir önceki burada burada da üst tarafta burada ven tıkanıklığı, yani toplar damar tıkanıklığı var.
Hmm.
Retinovasküler hastalıklar dediğim gibi bizim çok sık karşılaştığımız hastalıklar, çünkü ileri yaşta hipertansiyon, işte kardiyak kalple ilgili bir sıkıntı, hiperkolesterol gibi gibi.
Evet.
Burada da aynı üst tarafta bir ven tıkanıklığı, yani e, toplar damar tıkanıklığına bağlı. Gördüğünüz gibi bak burada tablo çok farklı. Yani çok kanamalı, diğeri bembeyaz.
Evet. Evet hocam. Bembeyaz.
Görünümlerine göre biz zaten buradaki mesela bembeyaz.
Evet. Mesela bembeyaz.
Çok farklı. Yani burada arter tıkanıklığı, orada ven tıkanıklığı var deyip buradan işte anjiyografi, O C T'ye geçip ne yapacağımıza karar veriyoruz. Dediğim gibi en çok gördüklerimizden bir tanesi şeker hastalığı.
Evet. Bunu bir tam ekran yapabiliriz aslında.
Ee,
Normal ve e, diyabetikli bir göz.
evet, sol tarafta evet normal bir e, göz, biraz görseller belki flu gözüküyor ama bilmiyorum. Sağ tarafta ise e, ciddi kanamaları olan, eski kanamalara bağlı sarı sarı eks, evet eksuda diyoruz.
Evet hocam. Evet. İzleyicilerimiz de görüyorlar şu an. Evet hocam.
Orada biraz daha evet daha net Abdel, evet.
Ki yani şeker hastalığının en çok değil mi hocam etkilediği göz, yani gözler
Evet, organlardan biri. Bir de ciddi yani e, tabii göz tutulumu insanın çok hayat konforunu bozan bir şey yani.
bozan.
O yüzden önemli.
Evet.
Bir de belli bir seviyeden sonra çok bir şey yapamıyoruz. O yüzden hep öyle diyoruz. Erken tanı, sıkı takip.
Tabii. Tabii.
Bunlar çok önemli. Daha önce de bir diyabet programı yapmıştık.
Doğru.
Ee, bir bir e, sık gördüğümüz retina yırtığı.
Evet.
Bizim Yaylalı hocam, Volkan Hoca gerçekten çok yaptığı için de burada da ayrıca bir sık görüyoruz. Retina yırtıkları, bu retinanın örtü kısmında delikler, yırtıklar oluşuyor.
Evet hocam.
Yaşa bağlı incelmeler de oluyor. Bazı göz hastalıklarıyla birlikte de oluyor. Mesela yüksek miyoplarda dediğimiz olabiliyor. Katarak ameliyatları bunun gelişimini biraz bazen arttırabiliyor gibi. O yüzden yırtıklarda yırtık oluyor. Bu yırtıklara işte ileride daha sonra söyleyeceğim, lazer yapıyoruz. Burada yırtık sonucu, burada atnalı yırtık diyoruz biz Abdi. Sol alt köşedeki, bunu biz alt, evet aynen atnalı şeklinde tarif ediyoruz biz.
Hmm. Evet. Şu mu hocam? Şurası. Evet, evet. Evet, atnalı gibi.
Retinal aynen öyle tarif ediyoruz.
<laughs> Evet hocam.
Onun, onun nedeni o olduğu zaman gözün içindeki jel ve sıvı yırtıktan içeri girerek bu ayrılmaya, dekolman deniyor buna.
Hmm. Evet.
Sinir tabakasının yapışmış olduğu damar tabakadan ayrılmasına neden oluyor.
Evet hocam.
Burada da aynı üst tarafta bir dekolman var.
Burası sarı noktayı gösteren bir görsel.
Evet, makula sarı noktaya geçti.
Evet, sarı nokta. Bir diğer çok gördüğümüz hastalık sarı nokta hastalığı.
Evet.
Bu tabii özellikle erişkin nüfus altmış yetmiş yaşın üstünde çok ciddi görme kaybı yapan, nüfusu çok ciddi etkileyen, Amerika Birleşik Devletleri'nde falan çok çalışılan bir rahatsızlık.
Evet.
Çünkü insan ömrü uzadıkça bu tür rahatsızlıkların görülme şeyi artıyor. Çünkü bu sarı nokta en keskin gördüğümüz, bütün ışığın en çok toplandığı, dolayısıyla en büyük güneşe maruz kalıp en çok yaşlanan kısım.
Evet.
Bu iki tipi var, kuru tipi ve yaş tipi. Buradaki örnekler deminki ve bu kuru tipine ait lezyonları bunun.
Hmm. Evet.
Bu kuru tipinin önlem tedavileri var. Şimdi vitamin replasmanları veriyoruz. Ama yaş tipe döndüğü zaman görme ciddi azalıyor. O zaman da gözde iğne tedavileriyle filan hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Hocam bu sarı noktada özellikle hani izleyicilerimizin hep aldığımız sorularda ben şeye şahit oluyorum. Yani önceden de bahsetmişimdir belki. Ee, işte sarı nokta hastalığı tedavisi gördüm. Gözüm daha da kötü oldu. Hani burada siz gözün ilerlemesini durduruyorsunuz. Yani geriye dönme şansı yok. Öyle değil mi? Yani o çok karıştırılıyor galiba.
Evet. Ya şimdi insan
İşte iğne tedavisi oldum. Gözüm tamamen e, kapandı.
kapandı.
E, zaten yüzde seksene belki doksana gelmiş. O durdurup onu en azından yüzde onunu kurtarmaya çalışıyor yapılan tedavi değil mi?
Aynen.
Orada bir yanlış bir karışıklık mı var?
Karışık. Şimdi tabii insan hekime geldiği zaman çare arıyor tabii ki.
Tabii.
Yani görmesinin tabii ki düzelmesini istiyor. Bir de tabii karıştırılıyor. Mesela ben kendi hastalarıma bile anlatırken mesela üç kardeşe bakıyorum. Biri diyabete bağlı göz hastalığı, biri sarı nokta.
Evet.
Şimdi diyor ki mesela sarı nokta hastasına, kardeşine te-, iğne vuruyorum. Diğeri diyor ki babam da kördü diyor, ben gelmekten korkuyorum. Ya diyorum sizde şeker var, o farklı bir şey. Ama onu yani hastalar tabii tanıyı bilmedikleri için böyle genel bir korku, ürkü de var. Mesela iğne şimdi bir tek sarı noktaya yapılmıyor. Damar tıkanıklıklarına yapıyoruz, şeker hastası, hepsi karışıyor bazen. E, ileri dönem şeker hastası, e, iğne yapıyoruz, kör oldu. Yani zaten yani, e, tabiri caizse o kördü zaten. Körlük bizim için yasal, evet yasal kör.
Göz zaten son aşamaya gelmiş.
Biz burada mesela glokom gelişmesin artık bazen de o nedenle yapıyoruz. Gözü sırf yerinde tutmak için yaptığımız tedaviler var.
Yoksa alınması bile çok üzücü tabii ama tabii.
Tabii alınması görünüm olarak çok korkunç. Protez göz kolay bir kullanım değil.
Değil.
Yani yaptıran hastalarımız var. Bunları ama tabii yani çok iyi anlatmak lazım.
Doğru.
Bu sarı nokta tabii yaptığımız tedaviler bir nevi kemoterapi gibi. Yani tabii ki çok iyileştirmediği gibi dokuya zararlı etkileri de var. Şimdi bunlar tartışılıyor ve yeni moleküller o yüzden deneniyor.
Evet.
Yani biz bu lezyonu kurutmaya çalışıyoruz. E, kuruturken gören hücreleri de kurutuyoruz.
Evet.
Ama elimizden hani gelen şu anki şartlarda bu. Bu iğnelerden önce hiçbir şey yapmıyorduk.
Yani gözünde kanama var, güle güle, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi en azından hepimiz için. Çünkü bir, dediğim gibi bir yaşın üstünde e, çok gözüken bir şey.
Evet.
E, hepimizin etkilenmesi söz konusu. O yüzden insanın tabii çare ama yeni çalışmalar çok bu konuda.
Evet.
Burada da gene bir sarı nokta hastası. Bu tipik lezyonudur. Böyle göz bebeği büyütüldüğü zaman sarı sarı lekeler.
Hmm.
E, lez, şeyde de hastalıkta da sarı sarı birikimler olur.
Evet, evet hocam.
Hast, sarı noktada olur. O yüzden hastalar hem o anlamda da biliyorlar.
Evet, tabi burada hocam o zaman en önemlisi erken müdahale hocam.
Sarı.
Yani göz muayenesini ihmal etmeyecek kişi. Özellikle şeker hastalığı varsa mutlaka size danışacak nihayetinde.
Şimdi tıpta böyle bir son birkaç senedir fonksiyonel tıp, önleyici tıp hekimliği çok arttı.
Evet.
Çok güzel bir şey. Mesela kuru tip hastalarında mesela sigaranın çok önemli olduğu söyleniyor. Yani gerçekten ciddi sarı noktaların bazısında çok ciddi sigara kullanımı var ve onu bıraktırtamıyorsun. Ama o hastalarda ciddi kötü gidiyor mesela.
Evet. O yapılan araştırmada o, onu veriyor yani.
Yani aynen öyle. Yani sigarayı o an bile kesse gerçekten o hastalığın ilerleme seyrini azaltıyor.
Evet.
Dolayısıyla mesela vitamin hapları. Yani bazı hekimler tabii ki inanmıyor. Çünkü bunun yüzde yüzü yok. Tabii ki bu hastalık ilerliyor. Ama çok ciddi yapılan çalışmalar var. Bu e, siyah üzüm, üzümün dış kabuğunda olan resveratrol diye bir madde var. Onun çok ciddi engellediği, balık omega üçün çok ciddi engellediği.
Evet.
Zaten omega üçü bir yaş, bir popülasyonda bir yaşın üstünde genel vücuda destek tedavisi olarak da çok öneriyorlar. Biz de bu, bu aşamada ben hep, e, tabii bu ilaçların tek şöyle bir sorunu var. S S K ödemiyor.
Hmm.
Özel alınıyor.
Evet.
Tabii ki bir maliyet. Ama ben çok inanıyorum. Hastalarıma da bunu inandığım için. Çünkü hocalarımız bize anlatırken veya kanıt, kanıta dayalı tıbba inanıyoruz biz. Birçok yapılan çalışmada bunun şeyini yavaşlatıyor. Geçirmiyor bunu. Bu sarı benekli retina hep sarı benekli retina ve sarı benek hep artıyor.
Evet. Evet. Ama engel, yani önüne geçebiliyorsunuz.
Aynen.
yetmiş ise seksen olmasını engelliyorsunuz.
Aynen. İki senede bu hale gelecekse belki üç senede geliyor.
Tabii.
Bütün benim kullanan hastalarımda ben hep ağır ilerlediğini gördüm. Bu lazer tedavisini göstermek için koyduğum bir görsel. Bu retina yırtıklarında, şekere bağlı göz kanamalarında başvurduğumuz e, yeşil argon ışık bu.
Evet.
Yaptığımız bir yöntem, kullandığımız
Peki hocam kullanılan bu yöntemlerde tek bu mu var? Başka ne gibi tedaviler var?
tedavi. Burada Abdi şurada lazer yeşil ışık demin gösterdik ya, e, doktor bey yapıyordu.
Evet.
Burada yeşil ışığın gittiği yırtık, demin ki atnalı yırtığın etrafına yapıyoruz.
Evet.
Bir yama düşünün, yani kumaşta bir yırtık olduğunu, etrafının yamalandığını düşünün. Lazerin mantığı bu. Bu aşamada zaten yırtığı bulup lazer yaptınız mı hastayı büyük bir ameliyattan, büyük bir maliyetten, hekimi de çok, çok, çünkü retina dekolman ameliyatları çok zor ameliyatlardır.
Hmm.
Yani bu başarı şansları ilkinde de düşmüşse katarak gibi değil. Biz katarak ameliyatında hani yüzde doksan dokuz üstü dokuz falan gibi şey veririz. Yani Allah korusun kötü mesela mikrop kapması, endoftalmi durumunda bile tedavilerimiz var artık çok şükür.
Tabii.
Endoftalmiyi bile tedavi ediyoruz, onun sonuçlarını tedavi ediyoruz ama dekolman öyle değil. Dekolmanı yapıyorsun, başka bir göz başka bir reaksiyonla cevap veriyor. Bu sefer epiretinal membran diyoruz, o oluşuyor.
Tabii. Zor bir. Evet.
Öbür tarafta başka delik oluşuyor.
Evet.
İşte silikon konuluyor göze, retina tekrar ayrılmasın diye silikona bağlı birçok komplikasyon oluyor. Bu özel e, ayrıcalık isteyen bir şey.
Evet.
O yüzden hani bu aşamada yaptınız mı bir retina cerrahını da kurtarmış oluyorsunuz bayağı yani.
Evet, işte burada hocam haliyle tecrübe haliyle o da öne çıkıyor.
Aynen. Aynen.
Teknolojinin yanında tecrübe de oldukça önemli.
Aynen.
Ama dediğiniz gibi yöntemler herhalde hocam önümüzdeki süreçte de daha da gelişecek anladığım kadarıyla.
Gelişecek, mutlaka gelişecektir.
Evet, evet. Evet değerli izleyenler, bugün e, konuğumuz Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız operatör doktor Özge Güngör Akkuş hanımefendi bizlerle birlikte. Ee, Özge Hocam'la birlikte bugün sizlere retina hastalıklarından bahsediyoruz. Retina ile ilgili ve diğer göz hastalıklarınızla ilgili sorunlarınız, sorularınız varsa WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz. Bunu da e, iletmiş olalım. E, hocam peki e, yani bu kullanılan yöntemlerde başka değineceğimiz bir şey yoksa e, tedavisinde neler yapılabiliyor? Yani onları da bir geçelim isterseniz.
Burada gene bir lazer örneği var. Abdül Görsel'de lazer yapılmış.
Evet.
Ee, bu bir damar tıkanıklığı olabilir. Şeker hastalığına bağlı bir lazer uygulaması olabilir yaptığımız. Bunu hastalarımız tabii bu şeker hastaları, dam-, damar hasta tıkanıklığı olan hastalar çok lazeri çok biliyorlar. Çünkü seans seans yapılan bir şey. Diğer bir tedavi yöntemi de yine hastaların çok iyi bildiği göz içi iğne tedavileri, görselde gözüken.
Evet.
Çünkü göz, gözün bazı dokularının kanlanması zaten çok zayıf. Yani gözün içine ilaç, ilaç ulaşması ihtimali çok zayıf. Çok ince damarlar. Dolayısıyla biz bunu direkt tedaviyle göz içine verdiğimiz zaman ilacın etkinliğini, ulaşılabilirliğini arttırıyoruz, yoğunluğunu.
Evet.
Bazı, mesela bazı ilaçlar bir aya kadar, altı haftaya kadar, bazı ilaçlar altı aya kadar etkili.
Evet.
Bu göz iğne tedavileri işte yine dört beş sene gibi bir mazisi var. Ama çok şey, bizim bizi çok kurtaran, tabii çok etkili tedaviler Abdül.
Etkili mi hocam? Öyle mi? Hocam bunu hastada kolay yapabiliyor musunuz? Hani hani göz iğne <laughs> falan olunca insanlar biraz çekiniyorlar galiba da o diyalog nasıl oluyor bilmiyorum.
Aynen.
Tabii görsel de insanları korkutmasın isterim ama e,
Çok, aynen. Ya bir kere çok ince iğneler Abdül bu. Yani şu insülin yapıyorlar ya hastalar, o, o kadar ince iğneler.
evet.
Çoğu hastayı ben örterken İşte temizlerken falan onun o soğukla temizlerken yapmış oluyorum. E, hasta yaptınız mı falan oluyor çoğunluğu yani. Hani gerçekten canı acıtmıyor denebilir. Hele bir diş mesela tedavilerinin yanında düşünüyorum ben kendime de yaptırdığım için.
Evet. Çok basit diyorsunuz.
Aynen aynen çok daha basit.
Evet.
Tabii ki bir ağrıtıyordur ama kazanımı düşününce e, hastalarımız çok yapılıyor. Çok Türkiye'nin her yerinde yapılan tedaviler, üniversite hastanelerinde, bizim gibi özel hastanelerde, retinayla uğraşan hasta şey kliniklerde çok yoğunca yapılıyor yani.
Evet hocam. Evet hocam, tabii retinanın dışında bir de son günlerde popüler akıllı merceklerle de ilgili bir iki söz etmenizi rica edeceğim. Fakat bir ara verelim.
Tabii.
Aradan sonra yeniden birlikteyiz.